En seçkin çerilerini yanına al. Bir aksiliğe meydan vermeyelim.
Merak buyurmayın hünkârım. Göz açıp kapatıncaya kadar içeri girmiş oluruz.
Hızlı davranmalı, atik olmalısınız. Demetrios ve askerlerinin kuvveti kapı açıldıktan sonraki vuruşmaya yetmez. Siz de destek vermelisiniz ki iç surlardaki kapılar açık kalsın. Bu sırada biz de top atışlarına başlayacağız ki dikkatleri ve kuvvetleri ikiye bölünsün. Eğer muvaffak olup iç surları açar, kapıları da açık tutabilirsek ordu tüm hızıyla içeri girer. Ordu gelene kadar kapıları açık tutmak pahasına candan geçmek var. Bilirsin değil mi?
Yatak yorganda ölmek düşümüzde yoktur hünkârım. Er dediğin meydanda yiter.
Emanetine sahip çıkamadım kardeşim, affet. Bunu yapanı bulup hesabını soracağım.